Bugün de sonbahardan süzülüp doğdu akşam. Dağların yere indi koyu serin gölgesi. Uludağ etekleri al ipekten bu akşam. Düştü yeşil ovaya kubbelerin gölgesi. Ufuklarda bu akşam ne sis var, ne bulut var. Servilerin içinde bir alev Emir Sultan. İçten dualar gibi geçiyor sanki rüzgar. Bir ilahi adaya benzeyen yıldırımdan. Ovaya ince yollar gölgeleniyor işte. Karşıdan renk içinde solgun ay görünüyor. Güneşin son nurundan bir damlacık içmiş de şu karşıki kubbede bir saray görünüyor. Gözlerime vurunca kubbelerin gölgesi, öz cenneti gönlümle seyrettim ben bu akşam. Göklerde ne bir nefes, ne de bir kanat sesi. Uludağ etekleri al ipekten bu akşam.